Maalesef bu ülkenin genlerinde var. Şevkle çalışanı zevkle öperler. Sevmezler efendim çalışan insanı. Ülkesi için şevkle canı pahasına mücadele veren vatanseverlerden biri olan Vecihi Hürkuş, bundan nasibini alan kahramanlarımızdandır. Kurtuluş Savaşı'nda ilk sivil pilot olan Hürkuş, bir Yunan savaş uçağını düşürmüş ve işgal altındaki İzmir Havaalanı'na ilk giren pilotumuz olmuştur. Ayrıca Kurtuluş Savaşı'mızda ilk uçuşu ve son uçuşu gerçekleştiren pilotumuzdur. Kırmızı şeritli İstiklal Madalyası'na sahip olan Vecihi Hürkuş, almış olduğu mühendislik eğitimi sayesinde savaş sonrası kendi tasarımı olan ve tek başına yapımını gerçekleştirdiği Vecihi K altı adını verdiği, şimdilerde dillere yapıştırılıp anlamı değersizleştirilen hani tırnak içerisinde yerli milli uçağımız için uçuş sertifikası alamayan ve bu uçak uçar kardeşim diyerek izinsiz havalanıp uçağı test ettikten sonra yere indiğinde takdir edilmesi gerekirken vay sen biz sertifika vermeden nasıl uçarsın diyerek uçağına el konulup bir de yetmezmiş gibi üstüne de on beş gün hapise atılarak başarılarından dolayı cezalandırılan Hürkuş farklı bir hikayesini anlatacağım size. İşgal yıllarında İstanbul'da İngilizlerin elinden kaçışını anlatan bir öyküsü vardır ki her aklıma geldiğinde heyecan yaparım. İstanbul'da Anadolu yakasında yaşayanlar bilir. Ethem Efendi Köprüsü vardır ve Vecihi Hürkuş'un heyecan dorukta savaş filmlerini anımsatan kaçış öyküsüne ev sahipliği yapmıştır. Hadi şimdi cezaya reva görülen kahramanımızın bu kaçış hikayesini izleyelim dostlar. Ethem Efendi Caddesi, Mehmet Ali Paşa Köşkü'nü geçip iki yüz iki yüz elli metre kadar devam edince küçük bir rampa yaparak yükselir ve tren yolunun üzerinde bir köprü oluşturarak tekrar aynı şekilde inip düzleşerek devam eder ve Sahra-i Cedid'e çıkar. İşte altından tren yolunun geçtiği bu köprünün Kurtuluş Savaşı zamanında yaşanmış olan bir öyküde yeri vardır. on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde İstanbul'u işgal eden İngiliz ve Fransız işgalciler Maltepe Havaalanı'ndaki uçakları ve hangarları incelemeye gidip kontrol edince şüphelenen ve endişelenen Türk havacılık tarihinin en önemli isimlerinden biri olan mühendis ve pilot Vecihi Hürkuş ve arkadaşları Anadolu'daki yükselen Kurtuluş Hareketi'ne destek olmak için üç uçağı acilen Anadolu'ya kaçırmak isterler. Sabahın erken saatlerinde Kazım Bey'in kullandığı ilk uçak havalanmış ancak İsmail Bey'in kullandığı ikinci uçak bir engele takılarak düşer.
Üçüncü ve Vecihi Hürkuş'un kullandığı uçak ise motorundaki bir tıkanıklık nedeniyle zor hareket etmiş, Vecihi Bey gaz verip bir tümseye vurdurarak motoru çalıştırmaya gayret edince de dengesi bozulan uçak düşmüş ve yanmaya başlamıştır. Gürültüyü duyan ve gökyüzüne yükselen dumanı gören İngiliz İşgal Birliği'ne mensup Hintli askerler olay yerine doğru yaklaşmaya başlayınca Vecihi Hürkuş tren istasyonundan hiçbir şey olmamış gibi yolcularla beraber Haydarpaşa yönüne doğru giden ilk trene binmiş ve olay yerinden uzaklaşmıştır. Tren Suadiye'ye gelip istasyondan hareket ettikten az sonra pilot Vecihi Hürkuş'a yaklaşan tren kondüktörü, "Vaziyetinizi bozmayın, size bir şey söyleyeceğim. Vecihi Bey, Maltepe'de olanları herkes duydu. Sizi trende takip eden iki İngiliz var. Tren bazı yerlerde oldukça yavaşlar. Böyle bir yerde treni terk ederseniz sizin için iyi olur, ancak atlarken çok dikkat ediniz" diye uyarır. Tren Erenköy istasyonuna gelip tekrar hareket ettiğinde trenin henüz hızlanmadığını da hesaba katan Hürkuş ani bir kararla Erenköy Köprüsü'nün altındaki loşluktan da yararlanarak kendisini boşluğa bırakmış, tren geçtikten sonra düştüğü yerden kalkmış, üstünü başını temizlemiş ve civarda bulduğu bir araba ile süratle Kızıltoprak'a doğru hareket etmiştir. Vecihi Bey'in trenden atladığı o köprü Ethem Efendi Caddesi üzerindeki bu köprüdür ve ne yazık ki üstünden her gün birçok insan ve araç geçse de bu köprünün Kurtuluş Savaşı'mızdaki en büyük kaçış öykülerinden birine tanıklık ettiği pek bilinmez dostlar. Yeni videolarda görüşünceye dek sağlıkla, mutlulukla, akılcılıkla ve bilimle kalın.